Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, araştırma ve teknolojik gelişmeyi ulusal, ekonomik kalkınma hedefiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere TÜBİTAK Konya Bölge Koordinatörü sunuyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İl Ahmet Yetiş'in yaptığı Deniz Fen Lisesi öğrencilerinden
Başkanım, başkanım, başkanım. Bir bakarsan başkanım.
öğrencilerimize ödülleri Muzaffer Şeker'i sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Sağ olun hocam.
Türkiye genelinde bu proje yarışması kapsamında on üç bin otuz üç proje başvurusu olmuştur. Konya bölgesi genelinde ise dokuz yüz bir proje başvurusu gerçekleşmiştir. Bu dokuz yüz bir proje arasından yüz proje değerli öğretim üyelerimizin, jüri öğretim üyelerimizin değerlendirmeleri sonucunda sergiye katılmaları uygun bulunmuştur.
Her okulumuz kesinlikle bir yerel projeye, bir ulusal projeye, bir de uluslararası projeye katılmalıdır. Konya'nın hedefi budur. İnşallah gelecek yıl daha çok projeyle e, burada yer almak istiyoruz.
Sayın Valim, değerli komutanım, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, muhterem ülkemizi iki bin yirmi üç hedefleriyle buluşturmak istiyorsak, bilimsel proje yarışmalarında ortaya çıkacak olan orijinal fikirlere ihtiyacımız var ve bu orijinal fikirlerin ortaya çıkması için bilimsel temelli araştırmalara ihtiyacımız var. Bu bağlamda çok güzel projeler vardı yarışmaya dahil edilen. Hiçbir şey olmazsa proje kültürünün gelişmesi için proje, proje hazırlığının yürütülmesinde, e, verilen emeğin bu kültürün gelişmesine önemli bir katkıda bulunması bile bizim için yeterlidir. Ben başarılı bir süreç geçirildiğini düşünüyorum ve katılımlarından dolayı diğer illerden gelen projeci gençlere de Konya'da geçirdikleri bu süreçte Türkiye'nin ilk bilim merkezinde bulundukları bu değerli zaman diliminde güzel vakitler geçirdiklerini ve kendilerine bilgi olarak da ekstra bir şeyler kattığını düşünüyorum bu sürecin.
Sayın Valim, dosyayla çıktık bu defa. Çünkü e, bu tip projelerde, programlarda sorumluluk almayı gerektiren yarışmalarda ve değerlendirme toplantılarında var olmak, katılımcı olmak, görüşüyle, fikriyle, projesiyle kendini ortaya koymak o bir ayrıcalıktır. Sizler burada bulunan öğrencilerimiz, gençlerimiz geleceğin mutlaka fikir insanları, kanaat önderleri ve toplumumuza faydalı olacak olan, yön verecek olan bilim insanları olacaksınız. Şimdiden ayrışmış durumdasınız. Hepinizi bu açıdan da tebrik ediyorum.